Her yerde aynı anda olamamanın, her şeye eşit zaman ayıramamanın sıkıntısını çekiyorum bence. Neden buraya gelmem gerektiğini bana anlat istiyorum sadece.
Kaç kişinin hikayesine ortak olup evet İKAS'la başardım dedirtebiliriz. O.
Merhaba, ben İKAS'tan Taha, nasıl yardımcı olabilirim?
Şöyle, ben sizi zaten çok uzun zamandır takip ediyorum İKAS'ın tüm sosyal medya hesaplarını.
Merhaba Bay İKAS, hoş geldiniz.
<laughs> Hoş buldum efendim.
Siteye girdiğimizde bizi giriş ekranı karşılıyor. E, bu adımları tamamladıktan sonra aslında burada raporlamalarını da görebileceksin.
Tamam.
Buradan ürününün ismini veriyor. Ürün görsellerini buradan ekliyorsun.
Neyse, akşam geliyorsun değil mi?
Akşam gelemiyorum.
Hiç görüşemiyoruz bile. Yani telefona bakamayacak kadar mı yoğun?
Mesajımıza